Megamag'ten herkese merhaba. Olaylı ve çarpıcı haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlayalım. Survivor'a katıldığı iki sezonda bir şampiyonluk ve ikincilik elde eden Adem Kılıçcı, Survivor iki bin yirmi dörtte Acun Ilıcalı'ya kırgınlığından dolayı katılmadığını açıklamıştı. Bunun üzerine iki bin on sekizde yarışırlarken tüm dolmaları Adem'in yediğini söyleyen Avatar Atakan, "Buradan Adem'i sevgiyle anıyoruz, sağ olsun bize dolma bırakmamıştı" demişti. Kendisine yapılan bu göndermeye cevap veren Adem Kılıçcı, "Diğer çaldıklarını, yediklerini, içtiklerini muhtemelen unutmuşlar. Söz konusu ben olunca hatırlıyorlar bir şekilde. En azından biz çalıp sizin gibi kendimizi beslemiyoruz" açıklamasını yaptı. Ayrıca Adem Kılıçcı, "Bizim yaptığımız Robin Hood'luk da sizin yaptığınız puşluk mu onu bilemiyorum" açıklamasıyla tartışmanın fitilini ateşledi. Biliyorsunuz ki iki gün önce görevimizi yerine getirdik, oylarımızı kullandık, geçti gitti. İbrahim Tatlıses de evleneceğini duyurmuş. Bu söylediklerimin birbiriyle ne alakası var değil mi? Neyse. Daha önce siyasete giren ancak başarısız olan İbrahim Tatlıses Instagram hesabından yine yeni yeniden evleneceğini duyurdu. Ama nasıl duyurdu? Tatlıses, duyduk duymadık demeyin, seçimi kaybettim ve evleniyorum açıklamasıyla tüm bekarlara selam olsun diye duyurarak evleneceğini açıkladı. Yaptığım işlere kılıf uydururken ben. Sosyal medya hesabında girdiği kampları paylaşmasıyla gündem olan Çağla Şıkel yine kampa gitti. Şaşırdık mı? Hayır. Kampa girmeden yaşayamayan sunucumuz soğuk sulara girip dört gün boyunca gözleri kapalı yaşamaya çalıştıktan sonra gönüllü olarak yemek yapmaya karar verdi. Çağla Şıkel daha önce dört gün boyunca gözleri kapalı bir şekilde yaşadığı kara inzivayı düzenleyen yoga eğitmeni hocasıyla çalışmaya devam ediyor. Kırklareli'nde kurduğu merkezde meditasyon yaparak mutfakta gönüllü olarak çalışıp da yemek dağıtıyor. Pazar günü gerçekleşen seçim gününde eski partnerler karşılaştı. Oy kullandıkları okulda karşılaşan Kiralık Aşk dizisi oyuncuları Elçin Sangu ve Barış Arduç okulun bahçesinde buluştu. İkili sarılıp hasret giderdikten sonra sohbet ederek oy vermek için okula geçti. Eski günleri yad eden oyuncular objektiflere de böyle yansıdı. Megamag'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.